2. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün part 2'den devam ediyoruz. Yani part 1'in devamı. En son ölmüştüm. Tövbe estağfurullah. <laughs> Arkadaşlar cırlayışımı duyan var mı? Bu arada benden böyle ya istek videolar da çekebilirim. İsterseniz yani. Gerçi ben de ne videosu isterseniz. Bu arada arkadaşlar artık Melih'le bir böyle şey yapacağım. Yani böyle editler yapacağım. Short videoda. Ama bir dakika, nasıl öldürdü beni o? Bak şu an çok garip bir şey yaşıyorum. Vallahi billahi. Ama neyse ya, yüzümü görün ne olacak? Çok merak ettiniz. Gerçi bir ara o çektiğimi de gördünüz eskiden. Daha dördüncü videomda falan. Dört müydü kız? Hangiydi? Bak şu anahtarı almam lazım bak. Bak bak. Uçan anahtarı tutmam lazım. Ay, uçan anahtar işte. Uçan anahtarı almam lazım orada benim. Ama alamıyorum. Neden? Bu Hello Neighbor'da bir yerinde duramıyor. Maymunu. Au! Apu, apu, apu. Yerinde durmayı öğretmemiş ya. Allah Allah. Cinler geziyor her yerinde adam. Bu arada bir şey diyeceğim. Hello Neighbor hiç böyle, ben burada hep sohbet edelim diyorum. Sohbet etmiyor, gidiyor oraya oturuyor. Ya kardeş, sen burada ışık niye izliyorsun ya? Işık. Ay <laughs> ışık. Bu arada <laughs> ışık ne lan? Bu arada sesim erkeğe benziyor mu değil. Kızım zaten. Ay yok. Hiçbir şeyim ya. Tövbe estağfurullah. Kız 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 kız. Ay git git git. Ben buna bile kızıyorum. Bu da bana hep erkek diyor gıcığına. Yani ben de ona gıcığına kız giz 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 diyorum ya da evine giriyorum. Hep böyle yapıyorum. Hep de giz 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 diye bağırırken. Bu arada bir kör beni görmüyor. Şu an beni görmüyor. Sadece dışarı çıkarken görüyor. Ve ben onun evindeyim şu an. Ama beni görmüyor. Çünkü köreymiş. <laughs> Sesime bir şeyler oluyor benim bu arada. Bu arada pek fazla bir şey olmuyor da. Şimdilik hoppelik bakın. Gel. <laughs> Ya burada bir sohbet edelim diye. <laughs> Ya gelmiyor adam. Bak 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 bak. Gel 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 sohbet edelim diyorum. Geri gidir ya. Sohbet etmekte ne var şurada 2 dakika? Ay 2 saat. Ne oldu lan sesime? <laughs> Bir şey oldu gene ama neyse. Ya sen bu odaya girmeyin bak. Oda soğudu. Oda soğudu. <laughs> Tik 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 bak yeriyor. Bu arada arkadaşlar soru cevap videosu belki gelmez. Büyük ihtimalle gelmez yani. Ben nasıl yapayım yüzümü gösterip. Bu arada gerçek yüzümü uzun videoda gösterdim zaten, pek az gösterdim ama neyse. O da çok cringe'ti ya. Yani harbiden bu arada çok cringe'ti. Ece'nin karakterini yaptım yani. Ama ne yapayım, seviyordum o zaman. Yani Ece'nin hala fanıyım ama edit yapmadığım için. Bu arada artık edit yapmayı anladım. <laughs> Anlamasam da anladım diye ama. Ya böyle Artık kafamdan böyle bir şey yapıyorum yani. Milan ne olsun falan diyor ya Bekir'se. Orada falan şey yapıyorum ya. Öyle beynimde dersi bile dinlemiyorum oğlum. Kanala edit yapacağım diye düşünüyorum. Vallahi. Yani yarısını dinliyorum, yarı 40 dakikasını dinlemiyorum. Tövbe. Uçtum bu arada. Hello Neighbor'ın kafası sayesinde uçtum. Daha demin kuş alıp uçtuk. Kuş oldum. Bu arada arkadaşlar Roblox'ta gerçekten o şeyi çek, bir söylemiyorum. Geri sarıyoruz. Aa, ne yaptık lan? En baştan. <gasps> En baştan başlayacağız. Aferin bana. Gene bir yerlere bastım. Öyle bir oyuna dalmışım ki. Yani böyle artık şey gitti. Nefes gitti. Nefes yani. Nefes kalmadı bu arada. 10 dakikadan beri o kadar fazla yutkunmadım ki bu arada ilk defa böyle oluyor. <laughs> Ben hep böyle yapmaya çalışıyordum. Böyle hiç yutkunmadan koşmaya çalıştım. Sonra böyle ağzımın şey olmasını beklerdim. Yani böyle hiç susmadan dişim böyle yamukluğu geçsin diye hep yapıyordum yani. Yapmaya hala yapıyorum. Yapmaya çalışıyorum. Bu arada ben bir MTK videosu çeksin diye bana niye şey yapıyorsunuz? Yani neyse haklıymışsın. <laughs> Ben de her şeye haklıymışsınız demek. Zor diyelim mantar. Bu arada arkadaşlar ben yeni kelime şey yaptım. Bu arada siz de kurduysanız yani ben bilmiyorum yani siz böyle ay ben ne yapayım be? Dönüyorum galiba. Şey <laughs> Zort diri mantor diye bir cümle kurduysanız ben de öyle bir cümle kurdum. Zort diri mantor mantor mantor. Abuzettin. Abuzer abuzer abu abuzer. Bazen lan kaldık burada. Heh, dişimiz benim şu an dişim yamuk ya birazcık yani. Öbür taraflardan falan. İşte onu düzeltmek için her şeyi yapıyordum. Vallahi. Ha şükür yani kalktık. Ya vallahi onu düzeltmek için her gün böyle pipet ısırıyordum <laughs> eskiden. Yani galiba çünkü eskiden ya pek hatırlamıyorum bu arada. 9 yaşındayım ya. Fiş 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 fiş. Arkadaşlar ben birinci sınıfta hiç arkadaşım yoktu. Hep bir arkadaş istiyordum. İkinci sınıfta da fazla. Bir tane vardı, o da C. Yani onunla bazen öğretmen bizi ayırdığı için teneffüslerde dışarı çıkamıyorduk. Sadece yerimizde oturuyorduk yani. Ya derste öğretmen hem konuşun diyor. Biz Cansu'yla konuşuyoruz, sonra öğretmen bize kızıyor. Ya bizim de konuşma hakkımız var. Boş derslerde de konuşmuyorum diyorsunuz. Biz ne yapacağız? Ne zaman konuşacağız? Yani kendi kendimize ne yapalım yani? Mesela yani düşünün, en iyi arkadaşınızla oturuyorsunuz, konuşacaksınız. Öğretmen sizi uyarıyor. Konuşmayın diye. Ya öğretmen de haklı da. Ya boş derslerde. <laughs> Böyle öğretmen geldiği zaman Ya okulun başkan, yani sınıfın başkanları bile bir şey yapmıyor ama neyse işte. Viş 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 viş. Bu arada benim neden abonem düştü? O ironi. Bu arada arkadaşlar bu bir hava videosu ironiydi ama <laughs> o tipi gördünüz mü? Bu arada bazıları o yüzden abonelikten çıktı. Ben biliyorum yani, anladım ben. Ama neyse. Bu arada yakınlarda böyle bir edit gelebilir. Böyle düşünüyorum editler falan. Bir tane edit yaparsam ona 150 bin kişi bir like at, yani abone olursa, yani iki kişi like ya işte kanalıma 10 kişi abone olursa, yani 2003, 2004, 2005, 2006, 2008, 2013 abone olduğumda daha fazla editler gelebilir böyle bir sürü. Bu arada Miray Kayagil'i seven var mı yani? Sevmeyen yoktur yani, ona göre herkes seviyordur yani. Çok güzel bir kanal, ben de beğeniyorum yani. Aboneyim hatta, benim aboneliklerimi <laughs> bir görseniz. <laughs> O kadar kişi aboneyim ki. Yani çok fazla yani, say say bitmez. Abonelikten çıkıyorum, hala abonelikte duruyor. Bu arada Ece'den abonelikten çıkmadım yani. En önde Mete Kayagil var. Bir daha kimseye abone olmayacağımı kendime söz verdim. Çünkü yani ne yapayım, her gün 25-80 tane falan kanala abone oluyorum böyle en güzel kanallar ama artık yani en sonda o yani ilk başta Mete Kayagil'in durması lazım. O yüzden bu arada Mete Kayagil benim ilk abonem değil yani. Benim ilk abonem, ay abonem diyorum. Benim ilk abonem Allah bilir nedir yani. 1000 tane var onun, bir sonuna gelsem var ya. Allah ekber. <laughs> 8 dakika geçmiş. Son 2 dakikamız kaldı. Neden zaman çok hızlı geçiyor? Bu arada arkadaşlar bu pazar çok hızlı. Ya artık neden her gün çok hızlı geçiyor? Baksanıza bugün de şıp diye geçti vallahi. Bu arada arkadaşlar en hızlı pazar günleri geçiyor. Neden bak çok gıcıma gitti benim ha. Yani tatil <laughs> günleri de. Allahu Ekber. Allahu. Bu arada arkadaşlar yani Berkcan hep tek kalıyor zaten. Biliyoruz neden tek kaldığını yani. Bu arada Berkcan'ı herkes seviyor yani. Sevmeyen kişi yoktur herhalde. Günlüğümü bile yazıyorum her şeyi he. Yani bugün 18 sayfa kullandım ya. Yeni günlük aldım. Bu arada hava atmak için yapmıyorum yani. Söylüyorum. Onu direkt o yeni günlüğüme başlamak için karalıyorum yani. Öyle normal karalamak değil.
Normal böyle anlarımı yazdım. <laughs> Bu arada 9 dakika geçmiş. Birazdan video bitecek. Hoyttir Nutella kafa. Bir şey diyeceğim. Bu arada harbiden Hello Neighbor'ın kafası Nutella'ya benzemiyor. Baksanıza. Bakın şimdi göstereyim. Bekleyin. Şu bir yukarı çıksak. Baksanıza harbiden Nutella'ya benziyor. <laughs> Bir de bir. Kardeş. <laughs> Oğlum sesim çok iyi. Tam vaktinde kalınlaştı var ya. Gerçi sesim benim kalın ama neyse. Bak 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 bak. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye.